Bir önceki paylaşımımızdan devam ediyoruz. Derin kabal yapısı kontrolcüleri kolektifin algılarını manipüle edebilmek için daha önce insanların evlerine gelip televizyonlarını açmalarını veya gazeteleri okumaları için beklemek zorundaydılar. Bu durum insanların kabalın neredeyse tüm gün boyunca taşınabilir cihazlarını kullanarak nüfusun zihnine sokmak istediği kavram, fikir ve değerlerle zehirlendiği günümüze kıyasla nüfusu kontrol etmeyi yavaş ve verimsiz hale getirmekteydi o dönemlerde. Bu arada televizyon ilk kez zihin kontrol cihazı ve sistemi olarak patentlenmiştir. Dolayısıyla cep telefonları bu konuda çok daha etkilidir. Ancak televizyonun aksine cep telefonlarının kimin ve nasıl kullandığına bağlı olarak olumlu yanları da olabilmektedir. Mesela dostlarım, çoğunuz video ve bilgi paylaşımlarımızı cep telefonlarından dinliyorsunuz. İşte tüm bu anlattıklarımızın arkasında olan organizma Galaktik Federasyon'dur. Onun altındaki diğer tüm sistem ve kuruluşların sonuç üzerinde sınırlı bir etkisi vardır. Bu arada Galaktik Federasyon nötr bir yapıdır. Bu yapıyı anlatacağız yakında. İyi ve kötü kavramı 3 boyutla sınırlı dünya Matrix dualite simülasyonunda kolektifin kendi seçimleri tarafından tezahür ettirilmektedir. Devam edeceğiz.